Merhaba arkadaşlar, Magic Koala'nın bilinçlendirme platformu Teknoloji Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün yine yeni video ile karşınızdayız. Bugün anlatacağımız videonun konusu şu: WhatsApp ve diğer uygulamalarda otomatik tanımlama ya da otomatik metinlendirme ya da otomatik tamamlama gibi olayları nasıl kapatabiliriz? Çünkü bazen yazı yazarken istem dışı sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Yazmak istediğimiz yerine otomatik düzeltme devreye girdiği için bizim yazmak istediğimiz şeyleri farklı algılayıp farklı şeyler yazarak bizim sinirimizi bozabiliyor. Evet, bunun nasıl çözümü var? Çok basit aslında bakarsanız. Klavye girdi aygıtlarıyla ilgili birkaç ayarla bu işlemi yapabiliyoruz. Bu Android ve iOS'a göre ayarlar değişecektir ama diyelim ki ben WhatsApp üzerinden size klavye giriş seçeneklerine erişmeyi göstereceğim. Oradan istediğiniz ayarları yapabileceksiniz. Bu arada kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Videomuzu da beğenmeyi unutmayalım. Sorularınızı da yorumlar tarafından yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen uzatmadan olaya başlayalım. Herhangi bir yazım platformu açtıktan sonra sol taraftaki WhatsApp'ın klavye ayarlarına basılı tuttuğumuz zaman burada klavye ayarları çıkacaktır. Klavye ayarlarına girerek burada metinle klavye ile giriş aygıtı olarak düşünün. Bu Android iOS'a otomatik olarak yönlendirecektir. iOS'ta bu menü açılacaktır. Android ise telefonunuza uygun olan menü açacaktır. Buradaki ilk olarak yapmamız gereken otomatik düzeltme olan kısım default'ta bunların tamamı açıktır arkadaşlar. Genelde açık oluyor. Siz buradan istediğiniz şeyleri açıp kapatabiliyorsunuz. Biz otomatik olarak düzeltme kısmını buradan kapattığımız an işlemlerimiz tamamlanıyor. Tahmin etme olayı var bir de. Yani yazdığınız şeyi tahmin edebilir. Bir de karakter ön izleme olayı var. Büyütme, küçültme diye düşünebilirsiniz. Bir de ufak olarak bir bilgi daha eklemek istiyorum. Burada otomatik tamamlayıcı olayımız var. Mesela örnek olarak vermek gerekirse MRB yazdığınız zaman otomatik olarak bunu merhabaya ya da kendinize özgü bazı metin değişiklikleri yapabilirsiniz. Metin değişim kısmına girdiğiniz zaman artı kısmına bastığınızda ifadeyi, yani normal kısa olan KLM yazabilirsiniz. KLM yazdığınız zaman otomatik olarak ne yazmasını istiyorsanız buradan da bu ayarları yapabiliyorsunuz. Bu aslında güzel bir özellik. Bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mesela MRB yazdığınız zaman otomatik olarak merhaba ifadesini yazacaktır klavyede arkadaşlar. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar. Umarım faydalı video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen abone değilseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.